Arkadaşlar bence şu büyük paraları otursun, iki kişi bir saymaya başlasın. Sayın kağıt kalem alın. 10 dolar, 1 dolar, 20 euro ve bir bile boşver, galiba on çalacağım. Ben Rus parası zannediyorum. Lyon fando var, bilmiyorum. 24 200. Çağda yazar mısınız onu? Kaç tane var? 21 tane. Murat, hadi hadi rölay aç. Şeydi En son aç. Siz nereden geldiniz? Burada mı yaşıyorsunuz? Adana'da. Bursa'da yaşamıştım. Var arkadaşlar. Senin Ne diyorsun? Kaç gündür ya, git. Ha? Kaç gündür buradayın? Kaç gündür abi. Sen mi? mi? Sen mi? Yok. Senin çıkmadın mı? Yok. Kimin üzerinden çıktı? Uzaydan gelmiş. Ekipler ama senin uzaydan, çıktı. Geldi, uzaydan. uzaydan geldi, uzaydan. He. Siz nereden geldiniz buraya? Ben de uzaydan geldim, Jüpiterle <laughs> Jüpiterlemedenin arasında yaşıyorum. <laughs> çek şimdi hadi. Niye kızıyorsunuz? O mikrofonu alırım kafanı da kırarım ha. Basın özgürlüğü var diye ona sığınma. Hanım şunu savaşa şey vereceğim. 100 tane var. 100 var. tane şu var. Kaç var. orada da? 110 var. var. 110, 110 mu? 210. Şey, 210 tane var. 210 tane olur. 212. Şu, şu kimlikleri bir alalım. Hadi Bunlar hep işlemiyor. Tamam. Yap. <laughs> 42 Evet. Rakam bu, bu. 42 bu